Şimdi size e, Lüx Cam Kol beşli montajını göstereceğim. Öncelikle beş adet kolumuz ve beş adet fiskiyemiz var. Kollardan başlayalım. Kolların üzerinde bütün malzemeleri hazır geliyor size. Ee, gene bir on üç anahtar yardımıyla bunları çıkarabilirsiniz. Şu şekilde. Rondelesi ve somunu üzerine mevcut. Baba kısmında en dışta olan e, deliklere kollar gelecek. İç kısımdakilerine fiskiye takılacak. Öncelikle şöyle göstereyim. Rondelesini takıyorsunuz ve peşinden somununu. Aynı işlemi diğer kollarla yapıyoruz. Bunları on üç anahtarla tekrar sıkıştırmamız lazım. Şu şekilde. Tam karşısındaki boş deliklere hizalamanız lazım düz durabilmesi için.
Kol kısmı tamamlandı şimdi. Şimdi fiskiyelerini takacağız. Fiskiyelerdeki ise somunlar on dört numaralı anahtarla açılabiliyor. Aynı şekilde e, rondelesi ve somunu var. Bunları da iç deliklere yerleştiriyoruz.
Niye konuşmuyorsunuz? Ama anlatman lazım ya.
Bu şekilde fiskiyeler tamamlanıyor ve on dört numaralı anahtarla bunları sıkmanız gerekiyor. Fiskiyeleri de taktık şimdi. Şimdi bağlantı kısmını göstereceğim size. Kablomuzu şu şekilde şu askı kısmından açık taraftan içeri doğru salıyoruz. Buradan çıkan kısmı şöyle rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Şu şekilde alttan iterek.
Kollardaki kabloları şu şekilde açıyoruz. İkiye ayırarak. Kablo açacağı veya penseyle de yapabilirsiniz. E, kabloların uçlarını şöyle bir buçuk santim kadar açmanız gerekiyor bağlantı yapabilmek için. Her bir kolumuzda iki kablo var. Bağlantısı e, her birinden birer adet kablo alıyoruz. Orta kısımda birleştiriyoruz. Diğer birer adetler ayrı kalıyor. Hepsini birleştirip e, ortadaki kablomuzdan sarıya bağlıyoruz topraklama olarak. Soket veya bant yardımıyla soket gönderiyoruz. Size kapatabilirsiniz. Penseyle şu şekilde. Diğer kalan kablolarda bağladığınız fark etmiyor. E, yalnız şöyle bir şey. E, çift anahtarlı e, kullanıyorsanız duvardaki anahtarı şu şekilde bağlayabilirsiniz. bir, iki ve karşısındaki üç olarak. Yani e, bu duyun bu kablosunu alıyorsunuz. Bu duyun bu kablosunu ve tam karşısındakini alıyorsunuz. Herhangi birine bağlayabilirsiniz. Diğer kalan son iki kolu da diğer kabloya bağlayabilirsiniz. Bunları da soketle kapatıp bağlantı işlemini bitirebilirsiniz. Yani çift anahtarlı kullanıyorsanız hani birini yaktığınızda e, şu gördüğünüz üç kol yanacak. Diğerini kapatıp yani diğerini yakarsanız bu iki kol yanacak. Yani isterseniz çiftini yak, hani çift anahtarı açıp beşini de yakabilirsiniz. Alt kapağını kapatacağım şimdi.
Bir santim kadar bırakıp bu somunda e, maşon bölümüne nipeli yerleştirebilirsiniz. on üç anahtarla hafifçe sıkın. Kabloları bir arada toplamanız lazım. Herhangi bir sıkışma olmasın demir kapağı takınca. Demir kapağı şu şekilde takıyorsunuz. Ardından cam tabağa takıyorsunuz. Bir adet plastik fener pulu. Ardından somun. on dört anahtarla birlikte çok hafifçe sıkın. Somun kapağını kapatıp ardından armatür memeyle bitirebilirsiniz. Alt kapak da tamamdır. beş adet cam kol halkamız var. Halkaları her bir koldan geçiriyoruz. Sonrasında askımız şu şekilde pense yardımıyla aracın en üst kısmında görünen askıya takmanız gerekiyor. Şu şekilde biraz daha açarsanız kılıfı da koruma kılıfı. Üst kısım da tamamdır. beş adet cam kol tabağı. beş adet de duyu koruma kılıfı. Lüx Cam Kol beşte hazır.